Herkes masal anlatabilir mi? Hayır efendim. Herkes masal anlatamaz. Masal toplumun ortak malıdır. Avatar filmi, işte Yüzüklerin Efendisi, Hobbit, bunlar çok ilgi gördü. Çok ciddi seyirci topladı. Niye? Çünkü genetik olarak bizim masala karşı insanoğlunun masala karşı bir ilgisi var. Evrensel bir ilgidir bu.
Yusuf Bey, Aile T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Masalların çocuk gelişimi üzerindeki etkileri sizce nelerdir?
Bunun bencesinden ziyade masalın kendisiyle alakalı bir konu. Siz anlattığınız masalla çocuğun hem ruhunu hem bedenini geliştiriyorsunuz. Dolayısıyla doğru masalı doğru zamanda doğru anlatım şekliyle çocuğa sunduğunuzda çocuğu beslemiş oluyorsunuz. Eğitimlerimde sürekli söylediğim bir nokta var. Çocuğun ruhi inkişafı eşlerin nişanlılığı döneminde başlıyor. Bunu büyükler tespit etmişler, bilenler tespit etmişler. Dolayısıyla çocuğa siz doğumundan itibaren ne vermek istiyorsanız araç olarak masalı çok rahat kullanabilirsiniz. Hem kişisel gelişimi, hem kişiliğinin oturması, hem toplumdaki yerinin tespit edilmesi, belirlenmesi, hem de rol model olarak gördüğü ebeveyniyle iletişim kurması adına çok önemli bir araçtır masal. Altını çizerek tekrar söylüyorum. Doğru masalı doğru zamanda doğru şekilde anlatarak çocuğu istediğiniz gibi yönlendirebilir, motive edebilirsiniz. Bu yüzden onların gelişiminde çok önemli bir yeri vardır masalın.
Peki ebeveyn çocuk ilişkisinde masalların etkisi var mıdır?
Tabii ki vardır. Elbette. Yani ama çocuğa okuması lazım mı ya da anlatması mı lazım sorularını sormak lazım burada. Masal okunmaz. Benim kanaatim bu. Tabii ki okunur ama anlatacak olan kişi anne ya da baba. Önce masalı kendisinin okuyup anlaması lazım. Sadece masalı okumuş olmak için okumak yerine önce kendisinin öğrenmesi, ardından da çocuğa anlatması lazım. Neden? Okurken göz teması ya da çocukla işte e, duygu bütünleşmesine giremezsiniz. Çünkü siz kitaba odaklanmışsınızdır. Kelimeleri doğru okumakla ilgili bir şartlanmaya girmişsinizdir. E, masalı doğru anlatmakla ilgili bir şartlanmaya girmişsinizdir. Ama anlatırsanız bir kere çocukla göz teması kuracaksınız. Öncelikle bu. Artı zaman zaman çocuğun elinden tutarak ya da başını okşayarak veya omuzuna dokunarak çocukla bir ten teması kurmuş olacaksınız. Dolayısıyla iletişim enerji boyutuna da geçmiş olacak.
Sizin sesinizden aldığı o rezonatif etkiyi bedeninizden de alacak çocuk. Böylece masala daha çok odaklanacak. O etki, o rezonatif etki dediğimiz çocuğun masal dinlerken size odaklanması ve gözlerinizden çıkan enerjinin, çocuğa dokunduğunuz zaman geçen sevginin, muhabbetin, ünsiyet dediğimiz o güzel duygunun hazzını yaşayacak çocuk. Dolayısıyla dinlediği masal daha kalıcı, daha etkili olacak. Burada siz bunları kullanarak çocuğa istediğinizi verebilirsiniz. Çocuğunuzu istediğiniz şekilde eğitebilirsiniz. Yani bu çok önemli.
Yani hem duygusal hem fiziksel temas masal anlatılacağında anlatılacağım.
Kesinlikle. Anlatılacağı zaman ama okunacağı zaman değil.
Evet.
Çok doğru.
Evet. Peki farklı yaş gruplarına anlatım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
E tabii ki o yaşın algısı önemli. Yani özellikle günümüzde internet gibi bir handikapımız var bizim. Televizyon gibi bir çıkmazımız var. Cep telefonları gibi bir e, yadsınamaz, yadırganamaz, dışlanamaz. Hayatımızın her anına, çok özür dileyerek söylüyorum, tuvaletten yatağa kadar her anına girmiş bir cep telefonu ve cep telefonuyla internete girme alışkanlığımız var. Acaba kaç tanemiz uzandığı, uyumak için hazırlandığı dönemde yattığı yerden telefona bakarak uyumuyor ya da telefon kaç defa yüzüne düştükten sonra ancak bırakıp uyuyabiliyor? Bunları sorgulamak lazım. İşte bu ortamda yaş grubunun algısı önemli. Neye ihtiyacı var? Bunu tespit etmeniz önemli. İşte sıfır altı yaş grubunun ihtiyaç duyduğu şeyler farklıdır. altı on bir yaş grubunun ihtiyaç duyduğu şeyler farklıdır. on birden sonraki grupların anlama eşiği biraz daha yükseliyor. Aslında bugün düşüyor çünkü internet düşürüyor o anlama eşiğini. elli yaşındaki adamın anlama eşiği bugün dizilerin, internetin, sosyal medyanın sayesinde on bir yaşa, hatta on bir yaş altına düşmüş durumda. Siz bütün bunların sosyal tespitlerini yaparak masalı ve anlatmak istediğinizi yaş grubuna göre ayarlamak zorundasınız. Burada anlatıcıya çok önemli bir iş düşüyor. Anlatıcı kendini besleyecek, geliştirecek, yetiştirecek, okuyacak, araştıracak ve ona göre hazırlık yaparak anlatacak. Aksi takdirde her masalı her gruba anlatırsanız o zaman kontrpiyede kalırsınız. Bir yerden sonra da biter zaten. Dinlemez kimse.
Tam o soruya geliyordum hocam.
Uzak.
Masal anlatmak için peki özel bir eğitim gerekiyor mu?
E tabi. Masalın etik ve epik yapısını bilmeniz lazım. Bir kere diksiyonunuzun düzgün olması lazım. Beden dilinizi tanımanız lazım. Kendinize ait olan o enerjiyi görmeniz lazım, bilmeniz lazım. Herkes masal anlatabilir mi? Hayır efendim. Herkes masal anlatamaz. Herkes masal okur da herkes masal anlatamaz. Çünkü masal sadece başlı başına bir metni karşıya yansıtmak değil. Burada sahne duruşu, beden dili, diksiyon, telaffuz, Arketipleri tanımak, masalın etik ve epik yapısını tanımak, bunların hepsi bir bütündür. Siz masalı eğer bilmiyorsanız kültürel geçmişini, e, Türk kültüründeki ya da dünya kültüründeki, evrensel kültürdeki yerini bilmiyorsanız, masalın ehemmiyetinin farkında değilseniz o zaman anlatamazsınız. Sadece konuşmuş olursunuz. Söylev olur. O da normaldir. Herkesin yaptığı gibi sadece konuşursunuz. Oysa e, önce, öncelikle masalın etik ve epik yapısını, sosyokültürel altyapıdaki yerini, evrensel yapıdaki, evrensel kültürdeki yerini ve masalın neye müteallik anlatılması gerektiğini ve nasıl anlatılması gerektiğini bilirseniz işte o zaman masal anlatıcısı olursunuz. Diğerleri masalcıdır. Yumurtacı gibi ya da sebzeci gibi veya işte tatlıcı gibi okur. O kadar. Ama anlatıcı masalı yaşar, hisseder, özümser, içselleştirir bugünkü ifadeyle, duygusal yoğunluğunu hisseder, o duyguya girer ve karakterize ederek anlatır. Masal kahramanlarını konuşturur, ses taklitleri yapar. Tıpkı meddahlar gibi işte ejderhayı konuşturacaksa ona göre bir ses hayal eder, onu verir. Ya da prensi konuşturacaksa ona göre bir ses hayal eder, o sesi kendisine yükler veya fabul anlatıyorsa, bir papağanı konuşturacaksa, bir atı ya da bir efendime söyleyeyim kargayı konuşturacaksa ona göre hayalinde canlandırdığı sesi ses nefes organlarını kullanarak masalın içerisinde karşıya yansıtır. Bu ne yapar? Bu algıda seçiciliği tetikler. Masalı dinleyen komple konuyu alır o seslerle birlikte. Çünkü biz gözümüzden ve kulağımızdan beslenen varlıklarız. E, masalın anlatımı yaşayarak olur. Değilse düz okuma, herkes yapabilir bunu. Fark bu yani.
Hocam, geleneksel Türk masalı ve dünya masallarından bahsettiniz. Bunlardan hangisi daha fazla ilgi çeker?
Hepsi ilgi çekiyor. Günümüzde özellikle hepsi çok farklı. Çünkü dünya masalları artık modern çağın stilize edilmiş haliyle karşımıza çıkıyor. Türk masallarında biz bu stilizasyonu çok fazla göremiyoruz. Türk masalları hala yani yüz sene önce, iki yüz sene önce anlatılan Keloğlan masalı sadece bazı arketiplerin değişmesi, belki dilin o günkü dille bugünkü dil arasındaki farklarından doğan anlatım şekliyle farklılaşması dışında bir değişin, değişen bir şey yok. Hala Keloğlan bizim Keloğlan, hala Kara Vezir, Kara Vezir, hala işte ama Batı masallarında, özellikle evrensel dünya masallarında şey vardır. Mesela Hint masallarında, İran masallarında, Rus masallarında hala o geleneksel koku, tat yerleşiktir. Onları değiştiremezler. Özellikle Hint ve İran masallarında o değişmez. Şehriyar'ın masalları mesela, şiirleri, masalsı şiirleri çok iyidir, çok kalitelidir. Ama o şey değişmez, o tat değişmez. Ha, Batı masallarında bunu biz e, biraz daha modern unsurlarla görüyoruz. Bugüne adapte ediyorlar, bugüne angaje ediyorlar. Redaksiyonunu bugüne göre yapıyorlar masalların. E, olmalı mı? Bence olmalı. Türk masallarında bu yapı var mı? Tabii ki var. Yani Eflatun Cem Güney'in anlattığı Al Karısı masalını bugüne çevirdiğiniz zaman işte karşımızda bir sürü yürüyen, konuşan, koşturan al karıları var. Kötü karakterler var. Ama bugüne uyarlayabilir misiniz? Tabii ki uyarlayabiliriz. Kötü her zaman kötüdür, vardır. İyi her zaman iyidir, vardır. İyi ile kötünün mücadelesi Adem Aleyhisselam'ın dünyaya indiği günden bu yana devam etmektedir. Bu noktada bizim yapmamız gereken masalları bugünün neslinin anlayabileceği yapıya getirmek. Çünkü bugün dediğim gibi çeldirici çok fazla unsur var. Televizyon, internet, işte tableti eline alıyor beş yaşındaki çocuk. Kapanıyor ona. O çocuğu o tabletten koparmak için onun ilgisini çekecek unsurların beslediği masallar oluşturmak zorundasınız. Bu evrensel bir konudur zaten. Bu çalışmalar yapılmıyor mu? Var, yapılıyor. Ben hep o misali veriyorum. Rahmetli Mustafa Ruhi Şirin abinin yapmış olduğu çalışmalar bu konuda çok güzeldi. Ee, Melekçe mahlasıyla işte Çocuk ve Namaz, Çocuk ve Ramazan kitaplarını oluşturan e, üstadın yapmış olduğu çalışmalar bu anlamda çok güzel. Bunlar var ama mevzi çalışma olarak kalıyor. Batı'da bu devlet politikası olarak benimsenmiş. Çok ciddi destekler alıyorlar. Bizde maalesef yazarlarımız, çalışanlarımız bu noktada biraz kısır döngüye mahkum oluyorlar. Devlet desteği yok. Bazılarına var, bazılarına yok. Ötekileştirme çok fazla bizde. Bir de masala siyasal fraksiyon asla yön vermemeli. Yani masal toplumun ortak malıdır. Hangi görüşten olursanız olun, toplumun ortak malı olan bir doneyi, objeyi rahatlıkla kullanabilmelisiniz. Siyasi ya da fraksiyonel görüş masala, kültüre yön vermemeli. Ben bu kanaatteyim. O girerse işin içine bozuluyor zaten her şey.
Masal yani bizim kültürel bir mirasımızdır, doğru.
Kesinlikle evrensel kültür mirasıdır masal. Bütün kültürlerde, yani geçmiş ve geleceğe yönelik de söylüyorum bunu. Bütün kültürlerde masal evrensel bir varlıktır. Beşinci Element diye bir film seyrettim. Tamamen fantastik bir filmdi. E, hatta Cem Yılmaz o filmden esinlenerek e, beşinci elementi tahta olarak, işte hava, dördüncü elementi tahta olarak söylüyordu. Milletin diline bu pelesenk oldu. İşte toprak, hava, su, ateş yerine tahta kullanıyordu veya toprak, ateş, hava, tahta diyordu. Ee, bu oradan esinlenmişti o filmden. O filmi incele, incelediğiniz zaman karşınıza müthiş bir masal evreni çıkar. Ee, ve Hristiyanlık kültürünün çok ciddi unsurlarını işler. Bunu masal normuyla yaparlar. Keza hep o misali veriyorum. Avatar filmi, işte Yüzüklerin Efendisi, Hobbit. Bunlar çok ilgi gördü, çok ciddi seyirci topladı. Niye? Çünkü genetik olarak bizim masala karşı insanoğlunun masala karşı bir ilgisi var. Evrensel bir ilgidir bu. Siz buradan yürürseniz kazanırsınız ki ortada örnekleri yani.
Evet. Hocam peki masallar aile içinde hangi değerlerin aktarılmasını daha fazla kolaylaştırır?
Şimdi bize ahlak manzumelerini anlatır. Son otuz, yirmi beş otuz yıldır Avrupa'nın bize dayattığı bir değerler eğitimi algısı var. Biz bin dört yüz senedir, hatta Hazreti Adem'den bu yana bin dört yüz sene yakın bir dönem, Hazreti Adem'den bu yana biz ahlak manzumesi olarak görüyoruz bunları. Manzumeler bütünü olarak görüyoruz ve e, yaz Kur'an kurslarından köklü eğitim alan, eğitim veren kurumlara kadar bütün kurumlarda bu ahlak manzumeleri ana konular olarak işlenir. İşte hep o misaller verilir. Yalan söylememek, dürüst olmak, diğergam olmak, ahlaklı olmak, özverili olmak, fedakar olmak vesaire vesaire. Bunlar bizim temel genetik taşlarımızdır. Bizi, bizi biz yapan, kişiliğimizi oturtan temel taşlardır. İşte bunları masalla verebilirsiniz ailede. Çocuğunuzu yetiştirirken bu evrensel değerleri çocuğa masal normuyla, masal yoluyla anlatacağınız minik kıssalar halinde aktarabilirsiniz. Çocuğun e, kodunu, kültür kodlarını bununla oluşturabilirsiniz. Masalı bu noktada çok ciddi bir araç olarak görüyorum ben. E, yine anlatmak noktasında araçtır, okumaktan ziyade. Ve istediğinizi kurgulayarak, hayalinizi çalıştırarak, ne kadar hayal kurarsanız o kadar anlatabilirsiniz. Hayalinizi çalıştırarak çocuğa bu evrensel değerleri çok rahat ve net verebilir ebeveyn aile içinde.
Yani biz hayalimizi çalıştırarak çocuğa sofra adabını, yemek adabını bile öğretebiliriz.
Her şeyi, her şeyi, her şeyi. Ben e, online derslerimde e, katılımcılara e, yemeğin abdesti elleri yıkamaktır mottosundan bir masal oluşturmalarını istedim. Yani burada tarif edemem, inanılmaz şeyler çıktı ortaya. Akıllara zarar. O kadar güzel tespitlerde bulundular ki arkadaşlar. Ya alın size masal konusu işte. Yemeğin abdesti elleri yıkamaktır. Motto bu. Çocuğa bunu nasıl vereceksiniz? Nasıl anlatacaksınız? Masalla anlatacaksınız. Bunu nasıl? Böyle bir masal var mı? Belki yoktur. Belki vardır. Yoksa ya da varsa bile siz oturup hayal kuracaksınız. Yeni bir masal oluşturacaksınız. Oluşturacağınız bu masalla yemeğin öncesinde ve sonrasında elleri yıkamanın Peygamber Efendimizin bir tavsiyesi olduğunu, sünneti olduğunu ve kendini bilen medeni insanların, burası çok önemli, medeni insanların bu noktadaki temizliğe çok dikkat ettikleri, Batı'nın bize bunu hijyen isimli Yunan tanrısı aracılığıyla tanıtmaya zorlayarak çalıştığını rahatlıkla anlatabilirsiniz. Biz bunu medeniyet olmadan önce, daha doğrusu medeniyetin varlığından önce Batı'ya göre öğrenmiştik, biliyorduk, uyguluyorduk. Hatta çok güzeldir.
İşte bir harp esnasında Müslümanlar dişlerini misvakla temizlerken abdest esnasında müşrikler, düşman askerleri onlar bizi yiyecekler, dişlerini biliyorlar deyip korkup kaçanlar olmuştu. Bunu kıssa olarak anlatırlar. Bunları masallaştırabilirsiniz. İslam tarihini masallaştırabilirsiniz, medeniyeti masallaştırabilirsiniz ve çocuğa bunu istediğiniz şekliyle verebilirsiniz. Ahlak manzumelerini verebilirsiniz. Sizin e, tespitinizde olduğu gibi sofra adabından büyüklere saygıyı, yalandan imani noktada Allah'a teslimiyeti, namazın ehemmiyetinden yolda yürürken, e, özür dileyerek söylüyorum, e, yola tükürmemeyi ya da çöp atmamaya varıncaya kadar her şeyi masalla öğretebilirsiniz çocuğa.
Peki Yusuf Bey, masal anlatmak konusunda çekimser olan ebeveynlerimiz var. Bunlara ne tür öneriler?
Çekinmeyecekler efendim. Çünkü masalla çocuklarını eğitiyorlar. Neyin çekincesini yaşıyorlar? Ben yapamam. Hayır efendim. Her anne ve her baba bir tiyatro sanatçısıdır. Bunu asla unutmasınlar. Ve her bireyin gönlünde, içinde bir cevher var. Kiminin üstü betonla kaplanmıştır. Hilpiyle kırılması gerekir. Kiminin üstünde ince bir kül tabakası vardır. Üfleyerek onu yok edebilirsiniz. Bütün mesele ebeveynin çocuğunu nasıl eğitmek istediğiyle bağlantılı. Eğer çocuğunu doğru eğitmek istiyorsa o algıyı kıracak. Ben yapamam, edemem olmaz. Anne ve baba iyi bir nesil yetiştirmek için her şeyi yapmakla mükelleftir. Bunun içinde masal anlatıcılığı da var. Ben sesimi kullanamam. Kullanırsınız efendim. Çok basit eğitimlerle sesinizi nasıl kullanacağınızı öğretiriz. Ben bunu yapıyorum. Ve öğrencilerim arasında böyle derse geldiği zaman mahcubiyetle kıpkırmızı olan beyefendiler ve hanımefendiler vardı. Konuşamayan, konuşmayan, konuşamayan değil de konuşmayan, ee, yani görüşlerini, fikirlerini, birikimlerini paylaşmayan ama dolu insanlardı. Bunlar niye konuşmaktan utanıyorlardı? Konuşmaktan utandıkları için biz ne yapıyorduk? Onların o algısını kırıyorduk. Hatta e, Edep Eğitim Sanat Dairesi'nde bir eğitim sürecimiz oldu bizim on haftalık. Orada bir ev hanımı, anne çocuklarına sırf masal anlatmayı öğrenmek için katıldı derslerimize. E, birinci hafta hiç konuşmadı, ikinci hafta hiç konuşmadı, üçüncü hafta bir soru sordum, o soruyla başladık. Ondan sonra o kadar güzel masallar çıktı ki o anneden ve anlatırken yani içindeki o şey ortaya çıktı, o yetenek. Kendisi de şaşırdı, kendisi de hayret etti. Ben bunları nasıl yapıyorum? Ağlamaya başladı. Dedim ya bakın var cevher. Yeter ki o külü üfleyebilin. Her insanda var bu. Martılar uçmayı nasıl öğreniyor azizim?
Anneleri öğretiyor değil mi? Yani vakti geldiğinde bir tekme vuruyor, hadi bakayım diyor, yürü, uç. Anneler de çocuklarına hayatı böyle öğretecekler. Kendileri öğrenmemişler. Ebeveynlerinden bunu görme. Efendim hayat değişiyor. Zaman çok hızlı ilerliyor. Sen ebeveynden görmediğin bu işi çocuklarına anlatmak zorunda olan bir ebeveyn haline geldin. Öğretmek zorunda olan bir ebeveyn haline geldin. Öyleyse bu ebeveynlik sorumluluğunu üstleneceksin. Anlatabilirsin, yapabilirsin. Bu kesinlikle önemli. Tabii ki bu eğitimcinin motivasyonuyla alakalı, verdiği motivasyonla alakalı bir hadise. Mesela bugün biz Aile Vakfı'nda bir e, kısa bir eğitim verdik. Bu eğitimde gördüm ki hala eğitimci olmalarına rağmen hala bazı konularda çekinser davranan anneler var, ebeveynler var. Bana göre e, sadece birazcık itilmeleri gerekiyor. Sadece birazcık arkalarından işte destek olunması gerekiyor. Onun haricinde çok güzel şeyler çıkacak ortaya, ben ona eminim yani.
Çok teşekkürler Yusuf Bey.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Eyvallah. Siz sağ olun efendim. Aile Vakfı kabul buyurdukları için de ben hem yönetime hem diğer bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Mamafi güzel bir çalışma periyodu. Bu noktada biz ne kadar yükü kaldırabiliriz ya da neyi üstlenebiliriz bilmiyoruz ama eskilerin ifadesiyle söyleyeyim, amadeyiz. Cenab-ı Hak bu topluma inkıraz noktasında darbe vuranların önüne geçebilecek, onlara karşı bir burç, bir sur oluşturabilecek bu tür kurumların sayısını çoğaltsın. Çünkü çok önemli. Özellikle de aile çok önemli. Ben teşekkür ediyorum. Böyle bir zemin açtığınız, böyle bir ortam oluşturduğunuz ve konuşmama müsaade ettiğiniz için. Cenab-ı Hak verdevam kılsın çalışmalarınızı, muvaffak bir hayır kılsın. Allah yar olsun efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.